ننادي من الشام هل تسمعون، ونبكي وفي الشام تبكي العيون. ننادي من الشام.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbekumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zawcaha ve bethe minhuma ricalen kesiran ve nisâ'a vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâme innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenû ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd. Değerli Müslümanlar, tabiinden olan ve İbn-i Münebbih bizlere geçmiş olan kavimlerden bir kraldan bahsediyor. Değerli Müslümanlar, bu kral zorba, zalim ve facir bir kraldı. Kendisi bir gün bir yolculuğa çıkacağı zaman yardımcılarına bir kıyafet getirmelerini emrediyor. Yardımcıları kıyafeti getiriyor, beğenmiyor. Bir tane daha getiriyor, beğenmiyor. Ta ki sevdiği kıyafeti giyene kadar sürekli böyle kıyafeti değiştirip duruyor. Nihayetinde bir tane kıyafet beğeniyor. Sonra diyor ki yolculuk için bir tane bana binek getirin. Getiriyorlar, bineği beğenmiyor. Bir daha getiriyor, beğenmiyor. Bu daha beğenene kadar bu olay devam ediyor. Kıyafetini ve bineğini elde ettikten sonra yardımcıları ve işte askerleri ve korumalar olarak tabir edeceğimiz insanlarla beraber yolculuğa çıkıyor. Sonra değerli Müslümanlar yolda giderken kafilenin yol güzergahında bir tane adam duruyor. Tam yolun ortasında kafilenin önünde duruyor. Miskin, zayıf, üstü başı belki de iyi olmayan bir insan duruyor. Yardımcılar diyor ki çekil yoldan, biz buradan geçeceğiz. O da diyor ki ben çekilmem. Sonra diyor ki ben sizin o efendinizle, Melik'le konuşmak istiyorum. Melik de diyor ki senin benimle ne işi var yani? Sonra neyse kabul ediyor onunla konuşmayı. Lakin diyor bu diyor seninle benim aramda bir şeydir diyor. Buradan konuşamayız. Gel benim yanıma. Seninle benim aramda bir şey var. Bu seninle benim aramda özel bir şey. Seninle konuşmam lazım. Gel benim yanıma deyince Melik de geliyor. Adam diyor ki ona sen beni tanıyor musun? Ben seni tanımıyorum. Sen üstü başı dağınık, fakir, miskin bir adamsın. Seninle işim olmaz. Ben seni tanımıyorum diyor. O fakir, miskin adam diyor ki ben diyor ölüm meleğiyim. Ben ölüm meleğiyim diyor. O kibirli, o müstekbir, o zalim olan adam diyor ki Bir andaki değişime bakın kardeşler. Lütfen diyor bana biraz daha mühlet versene. Lütfen bana biraz daha zaman versene. Ailemi göreyim, çocuklarımı göreyim diye feryat figan edince ölüm meleği diyor ki vallahi ben diyor bunun için gönderilmedim. Böyle diyor ve onun canını orada alıyor ve kütük gibi adam yere yığılıyor. Kıssanın daha devamı var. İnşallah biz bu noktada kıssanın iktifa edelim. Değerli Müslümanlar, bu kısa girizgahtan, mukaddimeden de anlaşıldığı üzere bugün neyden bahsedeceğiz kardeşler? Bugün insanların istese de istemese de bir gün karşılaşacağı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadimul lezzet dediği, lezzetleri yıkan, lezzetleri tarumar eden, insanların duyduğu zaman hoşuna gitmeyen ölümden bahsedeceğiz. Peki ölümde kardeşler bir şüphe var mıdır? Ölümde asla bir şüphe yoktur. Dünya yaratıldığından itibaren, insanlık var olduğundan itibaren hiçbir insan ölümsüzlüğü iddia etmemiştir. Eğer böyle bir şey mümkün olsaydı bu kime yakışırdı? Şüphesiz Peygamber Aleyhisselam'a yakışırdı. Değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu Teala Cuma suresinin 8. ayetinde bizlere şöyle anlatıyor. قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذ۪ي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. De ki o sizin kaçıp durduğunuz, tefirrûne, firar ettiğiniz o ölüm var ya, muhakkak sizi bulacaktır. ثُمَّ تُرَدُّونَ اِلَى عَالِمِ الْغَيْبِ. Sonra gaybın ve alemin bilgisine sahip olan Allah Subhanahu ve Teala'ya döndürüleceksiniz. Ve sizlere neler yaptığınızı haber verecek diyor Allah Subhanahu ve Teala. Sonra değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala Zümer suresinin 30. ayetinde diyor ki İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Peygamber Aleyhisselam'a hitaben, ey Resulü Muhammed, şüphesiz sen de öleceksin, onlar da ölecekler diyor Allah Subhanahu ve Teala. Sonra değerli Müslümanlar, Allah Subhanahu ve Teala Enbiya suresinin 34 ve 35. ayetinde diyor ki وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدَ اَفَاِنْ مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ. Allah Subhanahu diyor ki senden önce de Muhammed Aleyhisselam'a hitaben, senden önce de biz kimseye bir ebedilik vermemişizdir. Hiçbir beşere biz ölümsüzlük vermemişizdir. Sen öleceksin de onlar hayatta baki mi kalacaklar? Ebediyen yaşayacaklar mı? Bütün nefis ölümü tadacaktır diyor Allah Subhanahu Teala. Bütün nefis ölümü tadacaktır. Sizleri hayır ve şer namına biz fitneye uğratırız. Sizleri imtihan ederiz. Sonra bize dönersiniz diyor Allah Subhanahu Teala. Peki değerli Müslümanlar, ölümün hikmeti nedir? Neden ölüm var? Allah Subhanahu Teala Mülk suresinde bize bildiriyor ikinci ayetinde diyor ki اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sizleri yaratmasının sebebi nedir Allah Subhanahu Teala'nın? Sizlerin hangisinin daha güzel ameller işleyeceğini sınaması için Allah Subhanahu Teala ölümü ve hayatı yaratmıştır. Ölümü ve hayatı yaratmıştır.
Değerli Müslümanlar, bizlerin asıl yurdu, asıl barınacağı yer, asıl diyarı şüphesiz ahiret yurdudur. Bu hayat, bu dünya hayatı geçici bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Onun için bizim asıl yurdumuz ahiret olduğu için Allah Subhanahu Teala ayete dikkat olursak dedi ki اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Ölümü ve hayatı yarattı. Şimdi biz şunu düşünelim. Neden ilk başta ölümü zikretti? Halbuki biz hayatta yaşıyoruz ve sonra ölüyoruz. Neden ölüm sonra hayat geldi? İşte buradaki mesaj nedir? Dünya hayatı geçici bir hayattır ve dünyadaki hayatımızdan sonra ölümden sonra da bir hayatımız vardır. Yani aslında dünya hayatı bizim ölümümüz bir sonun başlangıcı niteliğinde olduğu için Allah Subhanahu Teala buraya dikkati çekmesi için ilk başta ölümü zikretmiştir. Sonra hayatı zikretmiştir. Sonra değerli Müslümanlar, her nefis, her insan şüphesiz herkesin bir eceli vardır. Allah Subhanahu Teala ayet-i kerimede diyor ki Araf suresinin 34. ayette diyor ki وَلِكُلِّ اُمَّةٍ ecel. Her insanın, her ümmetin bir eceli vardır, saati vardır. فَاِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ecel geldiği vakit o kişiye ne bir an ileri gider o ecel, ne de bir an geri gelir. Bakın değerli Müslümanlar, bununla ilgili Davud Aleyhisselam'la ölüm meleğin arasında geçen bir kıssa vardır. Hatırlayın, peygamber hayatlarını izlerken bunu görmüştük. Davud Aleyhisselam çok kıskanç biri olduğu için evinin kapısını kilitleyip çıkardı evden. Bir gün yine böyle bir şey olduğu zaman Davud Aleyhisselam dışarı çıkıyor. Bir iş için evine geri döndüğünde salonun ortasında bir tane erkeğin olduğunu görüyor. Kıskanç olduğu için eşlerinin evde ve bir tane erkeğin olduğunu görüyor, şaşırıyor. Kimdir bu adam? Neden burada? Eşleri de vallahi biz bu adamı içeri almadık diye söyleyince sonra değerli Müslümanlar Melekül Mevt'le aralarında oradaki insanla şöyle bir diyalog geçiyor arasında. Sen kimsin diyor Davud Aleyhisselam. Ben de diyor ki ben diyor bu adam krallardan korkmam. Meliklerden korkmam. Yöneticilerden korkmam. Yöneticilerin adamlarından da korkmam. Yöneticilerin ordularından da korkmam. Ben böyle bir adamım deyince Davud Aleyhisselam o gelen kişinin ölüm meleği olduğunu anlıyor. Öleceğini anlayınca Davud Aleyhisselam Allah alem ya bir basamak aşağı inmek istiyor ya da bir basamak yukarı çıkmak istiyor. Ölüm meleği diyor ki artık dakikalar bitti. Artık saatler tükendi. La yestehirune saate ve la yestakdimun. Ne bir an geri gidebilirsin, sen peygambersin ama ne bir an ileri gidersin, ne bir an aşağı inersin, ne bir de bir an yukarı çıkabilirsin. Davud Aleyhisselam bulunduğu merdivende Rabbine secde eder vakitte Melekül Mevt onun canını alıyor. Yani değerli Müslümanlar, Ölüm geldiği vakit ne bir an ileri ne de bir an geri gelecektir. Değerli Müslümanlar, Peygamber Aleyhisselam hadiste diyor ki ölüm size ayakkabı bağcınızdan daha yakındır diyor. Şimdi benim ayağıma, ayakkabı bağıma eğilmem kaç saniye sürer? Maksimum desem bir saniye sürsün. İşte ölüm bize bu kadar yakındır. Değerli Müslümanlar, ölüm kişi facir olsun, fasık olsun, Müslüman olsun, kafir olsun, salih olsun fark etmez. Ölümün o sekerat anını şehit dışındaki bütün insanlar yaşayacaktır. Şehit dışında bütün insanlar o sekerat halini şüphesiz yaşayacaklardır. Değerli Müslüman, hatta Peygamber Aleyhisselam bile bunu yaşamıştı. Ne dedi vefat anında? Ölümün sekeratı vardır dedi. Peygamber Aleyhisselam terliyordu. Bir uyanıyor, bir bayılıyordu ve dedi ki Allahu Ekber diyordu. Şüphesiz ölümün sekeratı vardır diyordu. Ve şehit bundan müstesnadır. Şehite böyle bir şey yoktur. O hadislerde geldiği üzere ya bir karıncanın ısırması veyahut bir çimdikleme olarak ifade edeceğimiz şekilde bir ölümün acısını tadar ve öylece Rabbine kavuşur. Değerli Müslümanlar, ölüm bizlere nerede olursak olalım gelecek. Hangi konumda olursak olalım gelecek. Ne iş yaparken, ne iş yaparsak yapalım o hal üzere bize gelecek. Yani etrafımızda çok güzel cihazlar olsa da, hastanede olduğumuzu düşünelim, çok pahalı milyon dolarlık cihazlar olsa da, o hal üzere olsak da ölüm bize şüphesiz gelecektir. Allah Subhanahu Teala bunu bize bildiriyor. Nisa suresinin 78. ayetinde diyor ki Allah Subhanahu Teala: "Eynema tekunu yudrikumul mevt velev kuntum fi burucun müşeyyede." Siz nerede olursanız olun ölüm sizi idrak edecektir, ölüm size ulaşacaktır. وَلَوْ كُنْتُمْ ف۪ي بُرُوجٌ مُشَيَّدَ. Bu güçlü güçlü burçlar var ya, güçlü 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 kalelerde olsanız da, hiçbir ordunun giremeyeceği o yüksek güvenilir kalelerde olsanız da ölüm muhakkak sizi bulacaktır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Değerli Müslümanlar, peki kişinin ölümü ve ruhu nasıl çıkar? Bunu anlatacak olursak değerli Müslümanlar, kişinin ruhu ayaklarından çıkmaya başlar. Kişinin ruhu ayaklara çıkmaya başlar. Bedeninden yukarıya doğru gelirken kişinin kalp atışları hızlanır. Nefes solukları artık kesik kesik olmaya başlar. Allah Subhanahu Teala Kıyamet Suresinde çok kısa bir şekilde bu anı anlatıyor. Diyor ki: La kella iza belagatit teraqiye ve qile men raq. Hayır diyor. Can köprücük kemiğine, terakiye ulaştığı zaman diyor Allah Subhanahu Teala. Köprücük kemiği nerede kardeşler? Teraki şu göğsümüzün üst tarafı, şuradaki çıkıntılar var ya. İşte bunlar teraki, köprücük kemiği. İşte can köprücük kemiğine dayandığı zaman diyor Allah Subhanahu Teala. Artık ayaklardan gelmiş ta gele gele şu boğazımızın altına kadar ölüm bize yaklaşmış.
İşte der ki وَق۪يلَ مَنْ رَاقٍ, artık kurtuluş kimdir? Nasıl kurtulacak? Artık çare var mıdır? Der diyor. Sonra Allah Subhanahu diyor ki وَظَنَّ اَنَّهُ الْفِرَاقُ. Artık diyor o kesin bir ayrılığın yaşanacağını anlar. Etrafında insanlar artık umuruna değildir. Çocuklarının ağlaşması, çocuklarının ağlaması, babasının, annesinin, eşinin ağlaması, feryat figan etmesi, nereye gidiyorsun, bizi böyle bırakıyor musun demesi artık ona hiçbir şey etkilemez. وَظَنَّ اَنَّهُ الْفِرَاقُ. O zanneder ki ve bu zan şüpheli zan değildir. Kesin bir bilgidir ve anlar ki artık kesin bir ayrılık yaşanacaktır. Artık dünyadan göçme vaktinin geldiğini kesinlikle Allah anlar diyor Allah Subhanahu Teala. Sonra ayette devam ediyor, diyor ki وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقِ. Artık ayaklar birbirine dolanmaya başlar diyor Allah Subhanahu Teala. Artık kontrol edilemez bir hale gelir. Kendini kontrol edemez bir hale gelir ve sonra Allah Subhanahu Teala onun canını alır. Sonra değerli Müslümanlar, peki değerli Müslümanlar, eğer bizler Allah Subhanahu Teala'nın razı olduğu bir hayat yaşarsak değerli Müslümanlar, vefat ettikten sonra asla zaten bu dünyaya dönmek istemeyiz. Neden dönmek isteyelim ki zaten Allah Subhanahu Teala'nın rızasını kazandıktan sonra. Lakin bizler dünyada facir olarak yaşarsak, fasık olarak yaşarsak, şirk ve küfrün içerisinde gezip o hal üzere vefat edersek Allah Subhanahu Teala böylelerinin hallerini bize anlatıyor. Mü'minun suresinde 99 ve 100. ayetinde diyor ki, onlardan birine ölüm geldiği zaman şöyle der: Rabbim beni tekrardan dünyaya gönder de tekrardan salih ameller işleyeyim der. O işleyemediğim salih ameller var ya, onu tekrardan işleyeyim diye Rabbine nida eder, yakarır. Allah Subhanahu diyor ki asla, asla, kelle, bu olmayacak. Bu onun söylediği boş bir sözden ibarettir diyor Allah Subhanahu Teala. Artık değerli Müslümanlar, facir kişi, fasık yani günahkar veyahut cehennemlik olan kişi veyahut kafir olan kişi, müşrik olan kişi bunu söyler. Lakin kesinleşmiş bir karar vardır. Artık bu boş bir sözdür ve gerçekleşmeyecek şeydir. Onun için değerli Müslümanlar, bizler ne zaman vefat edeceğimizi, ölümün bizi ne zaman bulacağını bilmiyoruz. Bu avantaj da olabilir, belki dezavantaj da olabilir. Onun için değerli Müslümanlar, bizler Peygamber Aleyhisselam'ın tavsiyesi üzerine bu ölümü çokça hatırlamamız lazım. Ha bunu sürekli aklımızda şey yapıp da psikolojik hastalığa da sebebiyet vermeyelim. Lakin bunu sürekli aklımızda tutalım. Ölümü sürekli aklında tutan bir insan, ölümün ne zaman geleceğini bilmeyen insan haramlara gireceği zaman belki Rabbim beni zina ederken canımı alabilir diye düşünebilir. Ben içki içerken Rabbim benim canımı alsa ben Rabbime ne hesap veririm? Bu hal üzere vefat edersem, bu hal üzere kıyamet günü dirilirsem Rabbime ne hesap veririm diye bunun muhasebesi içerisine girebilir.
İnşallah Allah subhanahu teala bizleri ölümü idrak edip o hal üzere yaşamayı ve o hal üzere vefat etmeyi bize nasip etsin. İnşallah küçük bir daha not ekleyecek olursam inşallah bir gün şöyle sessiz bir ortamda değerli Müslümanlar, kimsenin olmadığı bir yerde şöyle 25-30 saniye boyunca gözlerimizi kapatalım, düşünelim. Gözlerimizin bir daha açılmayacağını hayal edelim. Ki öyle olacak zaten bir gün. Gözlerimizin bir daha hiçbir zaman ebediyen açılmayacağını düşünelim. İnşallah bu belki bizim hayatımızda bazı şeylerin değişmesine vesile olabilir. Allah subhanahu teala ölümü idrak eden ve o hal üzere yaşayan ve o hal üzere ölenlerden bizlere nasip etsin. Allahümme amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's sâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr ve akimus salâh.